Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Gündem e gündem Berat Albayrak'ın istifası ve pek çok siyasi magazin. <laughs> Ya meğer herkes ne çok şey biliyor ya. E Berat Albayrak'ın hayatı ne kadar şeffafmış. Ne yaptığını bilmeyen yok. Cumhurbaşkanına neler konuşmuş, Cumhurbaşkanı babasına neler konuşmuş, Berat babasına nasıl danışmış, Berat Süleyman Soylu'yla nasıl kavga etmiş, kim kimi yumruklamış. <laughs> Ya bayılıyorum dinlerken okurken gazetelerde falan. Çok güzel ya. Bundan sonra ne olacak? Ya kimin umurunda bundan sonra ne olacağı? E birkaç arkadaşın umurunda. Onlar da ekonomik yorum, gerçekten iktisadi yorum yapanlar yani. İşte Atilla Selçuk, Atilla Yeşilada, Selçuk Geçer, Zelyut, Evren, Murat Muratoğlu. Ya <laughs> çok hoşuma gidiyor. Vallahi çok hoşuma gidiyor. Ya bir nasıl millet olduk biz ya? Ya biz nasıl bir millet olduk ya? Ya bir kavgayı, kavgayı YouTube'da kavgayı, bildiğin kavgayı. Bir serserinin biri wow, ağzından tükürükler saçarak bağırıyor, çağırıyor, wow, bilmem ne. Tayyip yalakalı yapıyor, sarhoş. Hem de nasıl zil zurna sarhoş. Karşısında soru soran da sarhoş. Abi bir buçuk milyon kişi izliyor. <laughs> Vallahi billahi. Bakıyorum Atilla'ya. Selçuk'a iyiler ama yüz bin, yüz elli bin Muratoğlu ilk günde. Abi anlamadım ya. Ona magazin mi yapsak, ne yapsak acaba? Ya benim dinlenmem, izlenmemem falan biz biz ayrı bir kulvardayız. Ben ayrı bir kulvardayım canım. Benim beklentim de yok ayrıca, onu biliyorsunuz. Ve bu gençler benden daha iyiler. Selçuk da benden iyi, Atilla Yeşilada da benden iyi. Evren Zelyut da, Murat Muratoğlu da. Atilla da pek genç değil ya. Atilla. <laughs> Yine de hadi genç diyelim Atilla'ya da maşallah. Yaşı ilerlememiş gençlerden o canlarım. Ama çok ciddi şeyler söylüyorlar ya. Neler olacağını anlatıyorlar. Ya bizim insanların hiç umurunda değil neler olacağı. Ne olduğuyla ilgileniyorlar. Ne oldu, ne oluyor? Kim kiminle kavga ediyor, kim kiminle kavga etti, kim kime ne dedi, kim kime ne diyor. Ya geleceğe bakın be, geleceğe, geleceğe. Allah Allah. Şu istifadan sonra neler olacak? Ekonomide neler olacak? Siyasette neler olacak? Türkiye nereye gidecek? Yeni başkan arayışlarında kim ön plana çıkmalı? Nasıl bir başkan olmalı? Ha şimdiden hazırlık yapmalı. Muhalefet nasıl bir yöntem izlemeli? Meral Akşener ne yapmak istiyor? En önemli soru, Meral Akşener ne yapmak istiyor? Mesela Meral Akşener geçen gün diyor ki Cumhurbaşkanı'na damatı tercih et ya Türkiye'yi. Ya sevgili Meral, Senin istifasını istemen gereken kişi Cumhurbaşkanı. Ya damattan sana ne? Bırak zaten adam gitti işte. Gitti. Ha ne oldu şimdi? Türkiye mi kurtulacak şimdi? Damat gitti, Recep Bey orada, sevgili Meral, Türkiye kurtuldu. E galiba Meral sen kendine hazırlık yapıyorsun. E Tayyip Bey çok iyi, çevresi kötü. Tayyip Bey koy, kov çevreni beni al. Ya yapmayın böyle şeyler. Muhalefet partileri ya. Ya yapmayın ya. Sevgili Meral kardeşim benim ya. Böyle muhalefet olmaz ya. Ya senin muhatabın Berat değil kardeşim. Muhatabın Süleyman Soylu da değil. Senin muhatabın bunların hiçbirisi, hiçbir bakan değil. Senin muhatabın doğrudan Cumhurbaşkanı. Ülkeyi Cumhurbaşkanı yönetiyor. Gitsin mi kalsın mı? O zaman ona söyle git diye. Damadını niye gönderiyorsun de. Sen gidersen zaten damadın gitmiş kadar olurdu demen lazımdı. Hadi şimdi damat gitti. Hadi bakalım. Şimdi kendini haklı çıkarmaya çalışıyorsun. Bakın ben dedim oldu. E damat gitti, Türkiye kurtuldu mu şimdi? Sevgili Meral, Recep Tayyip Erdoğan orada olduğu sürece, senden de ışık aldığı sürece Türkiye'nin geleceği yok. Yok kardeşim, yok. Ya kesin ya, yollarını kapatın ya. Benden sana fayda yok diye bildir artık. Bitsin bu iş. Ümidini kessin kardeşim. Çünkü Bahçeli yapıyor zaten yapacağını. Bırak Bahçeli'ye ya. Bırak. Şimdi de Berat yapacak yapacağını. Ali Babacan bir taraftan, Ahmet Davutoğlu bir taraftan, Berat bir taraftan, Bahçeli içeriden. Ya bırak Meral'cim ya. Allah aşkına sevgili kardeşim benim ya. Lillah aşkına, ülkem adına, halkım adına Meral sana yalvarıyorum. Ya böyle yapma ya. Böyle konuşma. Bu adama umut verme. Verme kardeşim ya. İstifasını isteyeceksen onun istifasını iste. Şimdi bak bir hamle daha. Geçen gün bir hamle yaptın yanlış. Bak hala temizleyemiyorsunuz. Bir hamle daha yanlış yaptın. Geçen gün. Ya damat ya Türkiye. Hadi damat gitti şimdi Tayyip Bey Türkiye'yi mi tercih etti? Nasıl cevaplayacaksın bu soruyu? Ben gazeteci olsam sana ilk soracağım soru şu olur sevgili Meral. Cumhurbaşkanına ya damat ya Türkiye demiştiniz. Damat gitti. Türkiye kurtuldu mu? Diye sorarım. Ve cevabını çok merak ederim. Çok merak ediyorum cevabını. Yapma Meral'cim, yapma güzel kardeşim benim. Canlarım, Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan Rus barış güçlerinin Karabağ'a gönderilmesi konusunda anlaştı. Haber, haber okuyorum. Karabağ Anlaşması meselenin adil bir şekilde Azerbaycan ve Ermeni halkının çıkarları doğrultusunda çözülmesine yardımcı olacaktır. Karabağ'daki Azeri ve Ermeni güçleri tuttukları mevzide kalacaklar ifadelerini kullandı. Herkes gittiği yerde kalacak. Canlarım be. Kaç kişi öldü? Kaç kişi öldü?
Tam rakamlar açıklanmıyor ama iki taraftan da herhalde en az üç yüzer kişi öldü. Özgürlüğüne kavuşturduk dediği şu Şuşi şehrinin dün fotoğrafı yayınlandı gazetelerde. Evet, Aliyev yumruğunu sıkmış havaya kaldırmış, zafer yapıyor. Şehir bitmiş ya. Şehir bitmiş, bitmiş. İkinci Dünya Savaşı'ndaki Berlin. O apartmandan kaç kişi sağ çıkmış olabilir? Ne geçti ellerine? Paşinyan mı neyse Pişmanyan mı ve diğer bizim Aliyev'le. Hayır, ne geçti ellerine ya? Şimdi buyurunuz ateşkes, kalıcı ateşkes. E bit, bitti mi sorun şimdi yani? Karabağ kimin? Karabağ Rusya'nın oldu. Karabağ Rusya'nın oldu, evet. İçinde askerleri kimin dolaşıyorsa bir şehrin içinde, hangi ülkenin askerleri dolaşıyorsa o şehir o devletindir. Karabağ'ın şehirlerinde, sokaklarında, caddelerinde, otoyollarında ya da yollarında neyse, şehirler arası yollarında artık Rus askerleri dolaşacak, Rus tanklarını, Rus kamyonetlerini, kamyonlarını neyse onları göreceğiz. Görecekler gidenler. E kim kazandı? Aliyev kazandı. Neyi kazandı Aliyev ya? Ya neyi kazandı ya? Yazık, zavallı Müslüman Türk Azeri çocukları öldüler. Yazık be. Ayıp sana be. Ayıp sana be. otuz sene bekle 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 bekle. otuz sene sonra aklına Karabağ gelsin. Yuh sana be. Sana gelelim Paşinyan. Ya sen ne biçim adamsın be? Halkın fakir, halkın fukara, halkın aç, petrolün yok, doğal gazın yok, sanayin yok, ihraç edecek hiçbir şeyin yok. Ne işin vardı madem öyleyse Karabağ'da? He? Yazık, günah değil mi o silahlara verdiğin paralara? Allah'ın cezası. Utanmıyor musun şimdi? Okuyorum, bizim gazeteler yazıyor. Yenilgiyi de kabul etmişsin. E sen şimdi bu yenilgiden sonra Ermenistan'ın başında kalabilecek misin? E kalabileceksen o zaman helal olsun senin halkına da. Onlar da sana layıklar demek ki. Sana layıklar. Azeriler de Aliyev'e layıklar. Aliyev kazanıyor. Dünyanın en zenginlerinden biri oldu Aliyev. Dünyanın en zenginlerinden biri oldu. Azerilerin yüzde seksen beşi aç. Yoksul. Özgürlük hiç yok. Özgürlük hiç yok. Ve bizim reis Aliyev'in kankası. Canlarım, bu Karabağ sorunu çözülmedi. Karabağ sorunu buzdolabına kaldırıldı. Buzdolabı kimin? Rusya'nın. Ha yani buzdolabının iki kapılı buzdolabı, bir kapı Ermenistan'da, bir kapı Azerbaycan'da değil. Tek kapılı buzdolabı, tek kapılı buzdolabının bütün anahtarları her şeyde Rusya'da. Hadi bakalım şimdi buyurun.
Geri zekalı halklar, geri zekalı seçmenler faşist, acımasız, aptal, geri zekalı yöneticilere layıktır. Demek ki Azerilerle Ermeniler bu ikisine layıklar canlarım. Güzellerim, Türkiye artık demin de dediğim gibi yeni başkanını aramalı. Evet, Erdoğan başkanlık dönemi bitmiştir. Bugün değil, çok kısa zamanda. iki bin yirmi üç imkansız. iki bin yirmi üçe kadar gidilebilme imkanı sıfır. C H P, İyi Parti, Deva Parti, Gelecek Parti, Parti Saadet Parti, H D P. Hepsi bir araya gelmeliler ve erken seçim, erken seçim, bu seçim çalışmaları var şimdi, seçim sistemi çalışmaları var. Recep Tayyip Erdoğan Hayati Yazıcı'yı görevlendirmiş. Hayati Yazıcı öyle bir seçim sistemi kurar ki Kemal Kılıçdaroğlu bile meclise gelemeyebilir. Bakınız, ittifak içinde ve dışında farklı baraj uygulanacak. Nasıl uygulanacak? Bölgelerde, hangi bölgelerde? İsmarlama bölgelerde. A K P'nin ve M H P'nin işine yarayan bölgelerde. Dar bölge ve daraltılmış bölge seçim sisteminde daha çok bölge ve fakat her bölgeden çok daha az milletvekili seçilecek. Bazı bölgelerden bir tek milletvekili çıkaracaklar. Bazı bölgelerden üç, bazılarından iki, bazılarından beş. Ama öyle bir sistem gelecek ki hepsini al. Aa, Amerika'daki gibi. Amerika'daki gibi. Eyalette kim en çok oy aldı? Bütün milletvekillerini o çıkaracak. Bütün milletvekillerini. Siz bakın da A K P yüzde yirmi sekiz oyla dört yüz milletvekili çıkarmasın yeni sistemde. Evet. Kemal Bey, Meral Hanım, size sesleniyorum. Hadi gecikin daha, gecikin daha. Siz daha ev Maliye Bakanı'yla falan damatlarla, gelinlerle uğraşın. Uğraşın, uğraşın. Manla uğraşın, imanla uğraşın, imansızla, mansızla uğraşın. Uğraşın daha. Ya Türkiye gitti be. Türkiye gitti gitti. Ya siz nasıl muhalefetsiniz ya? Ya siz nasıl muhalefetsiniz? Bu Erdoğan'ı yenemiyorsanız yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. yetmiş yaşındayım, geleyim sizden daha iyi yapmasam namerdim, eşekim. Ama sağlığım müsait değil. Benim de Berat gibi. Ha zaten beni de istemezsiniz ya, o da ayrı mesele. Ama yazıktır ya. Bu işi benden de hele sizlerden kat kat yapacak genç insanlar var. Açın yollarını be. Açın yollarını, çek, çekilin yollarından be. Çekilin yollarından be. Beceremiyorsunuz. Türkiye'nin en büyük sorunu, bir numaralı sorunu Tayyip Erdoğan, iki numaralı sorunu muhalefet. Yok muhalefet. Türkiye'de muhalefet yok. Neden? Muhalefeti yönetebilecek organizatör yok. Var. Var. Şimdi bir kişi şeyde var. Ali Babacan tek başına bana göre yaptığı muhalefet Kemal Bey'le Meral Akşener'in ikisine bedel tek başına. Ahmet Davutoğlu agresif olmasa, agresif olmasa bana göre Olağanüstü hitabet gücü var. Aynı hitabet gücünü çok daha çok daha sevimli bir şekilde kullanabilir. Ve çok dolu şeyler söylüyor. Çok hatalar yaptı kardeşim. Hatalar yaptı da başbakan mıydı, cumhurbaşkanı mıydı? Bir de bunu anlamıyorum ya. Çok hatalar yaptı. Fatih Terim de hatalar yaptı. Sonra geldi her gelişinde Galatasaray'ı şampiyon yaptı. Ne yapacağız şimdi? Hadi Galatasaray kovsun Fatih Terim'i. Siyaset yapıyoruz. Bir ülkeyi yönetmek için önce seçim kazanacaksınız. Seçim kazanamıyorsanız sürekli muhalefete kalacaksanız ne işiniz var sizin? Yazık değil mi seçmenlerinize? Gidiyor sandığa size oy veriyor umutlarla. Sandıklar açılıyor, içinden çıkmıyorsunuz. Gene Recep Bey çıkıyor, gene Recep Bey çıkıyor. Utanın artık be. Utanın biraz be. Yapamıyoruz deyin ya. Yapamıyorsunuz çünkü. Çok öfkeliyim. Hakikaten çok öfkeliyim. Canlarım, yeni başkan, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni başkanı mükemmel İngilizce konuşmalı. Mükemmel İngilizce konuşmalı. Benim adayım, benim adayım belli kardeşim. Benim adayım İlhan Kesici. Ne Ali Babacan, ne Ahmet Davutoğlu, ne şu ne bu ne Ekrem İmamoğlu. Ha, eğer Ekrem pardon Ekrem İmamoğlu aday olacaksa Cumhurbaşkanlığına İstanbul'dan vazgeçeceksiniz demek ki. O halde yapması gereken bir tek şey var C H P'nin. Kemal Kılıçdaroğlu tam da bu dönemde bir şok yapacak. İstifa edecek, olağanüstü genel kurul toplayacak, adayını diyecek ki Ekrem İmamoğlu adayım. Ekrem İmamoğlu hem İstanbul Belediye Başkanı hem Cumhurbaşkanı adayı C H P'nin şimdiden hem de C H P Genel Başkanı olarak görevine devam edecek. Bakınız bu durumda erken seçim kararı almak çok daha kolay olacaktır. Eğer muhalefet partileri bu seçim sistemiyle ve bu başkanlık yöntemiyle erken seçim kararı aldıramazlarsa, aha yazın bir tarafa, Recep Tayyip Erdoğan bunlara parlamenter sisteme dönüşü geçirtir, kabul ettirir ve en az daha bir on sene başbakanlık yapar. Yapar abi. Yapar. Bu muhalefet olduktan sonra Erdoğan'ın da hakkı kardeşim. Evet. Hakkı abi. Vallahi ben bile destek veririm. E ne yapayım yani? E ne yapayım? E bıktım artık ya. Böyle muhalefet partileri olur mu Allah aşkınıza ya? Ayıptır ya, yazıktır ya. Günahtır bu insanlara ya. Umutsuz yatıp umutsuz kalkıyor bu insanlar ya. Sürekli kavga, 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 sürekli kavga. Kemal Bey bugün yine kavga, yine kavga, yine kavga. Üslup bu mu olmalı Kemal Bey? Üslup bu mu olmalı? Söyleyeceklerini söyleme demiyoruz kardeşim, söyle. Ama üslubun bu mu olmalı?
Özür dilerim. Evet, heyecanlanıyorum ya. Ya canlarım, güzellerim. Biz burada hepimiz hep beraber nasıl mücadele ediyoruz? Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Tabii ki her izleyen yorum yapamıyor, yapmıyor. Ama yorum yapanları izliyorum. Haklı olarak umutsuzsunuz canlarım, umutsuzsunuz. Haklı olarak umutsuzsunuz. Ama ben size umut edin diyorum. Merak etmeyin. Bütün bunlar hepsi geçecek, geçecek, göreceksiniz, geçecek. Türkiye Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesini yakalayacak. Yakalamak zorundayız. Buna mecburuz. Mahkumuz buna. Merak etmeyin. Kemal Bey de bir gün bunun farkına varacak. Meral Hanım da farkına varacak. Göreceksiniz. Bakın aksine Berat Albayrak'la ilgili bir sürü dedikodu yapılıyor. Öyle de böyle de falan filan. İsterseniz ben size Berat Albayrak'ın istifasının perde arkası diye uydur uydur. Hani var ya dizipliğe. Ben de yaparım. Çok yaparım. Uydurup bir sürü şey uydururum sizlere. Fakat bunların hiçbirisi çözüm değil. Bunların hiçbirisi dertlerinizin de çözümü değil, sorunlarınızın da çözümü değil. Türkiye'nin sorunları aslında belli. Türkiye'nin sorunlarını çözecek yeni bir ekip lazım. Eğer bu ekibi bulamazsak, bu ekip yaratılamazsa ve bu ekip şimdiki mevcut ekiple devam edersek kim gelirse gelsin. Recep Tayyip Erdoğan orada durduğu sürece bu iş çözülmez. Çözülmez kardeşim. Onu bir defa kabul edelim. Peki yeni gelecek ekip önemsiz mi? Çok önemli. Onun için diyorum Kemal Bey de çözemez. Hele parlamenter sistemle, koalisyon hükümetiyle Türkiye bu içindeki bulunduğu durumdan asla çıkamaz canlarım. Asla çıkamaz. Parlamenter sisteme geçersin. Recep Tayyip Erdoğan yine çıkarır iki yüz elli iki yüz kırk milletvekili. Ben size söylüyorum. Yanına yine Bahçeli'yi alır. Bu sefer de M H P'yi, Meral'i de alır. İyi Parti'yi de alır yanına. Yeni bir hükümet kurar. Onlara diledikleri her tavizi verir o. Hiç merak etmeyin siz. Verir verir. Onlar da razılar buna. Canlarım neyse geçelim bu konuları. Geçelim. Hepinizi gözlerinizden sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.